Şap hastalığı, sığır, koyun ve keçi gibi çift tırnaklı hayvanlarda görülen, hızla yayılan ve ağız, ayak ile memelerinde yaralar açan ciddi bir viral hastalıktır. Süt veren ineklerde memede yaralar veya veziküller, küçük kabarcıklar, oluşabilir. Bu durum meme enfeksiyonuna ve süt veriminde belirgin düşüşe yol açar. Koyun ve keçilerde de ağız ve ayak bölgesinde benzer yaralar gelişebilir, bu da beslenme güçlüğü, topallama ve kilo kaybına neden olabilir. Özellikle buzağılarda hastalık kalp kasını etkileyebilir ve ani ölümlere yol açabilir. Şap hastalığı nasıl bulaşır? Şap virüsü, hasta hayvanların nefes alıp vermesiyle havaya karışan çok küçük damlacıklarla uzak mesafelere kadar yayılabilir. Bu damlacıklar, rüzgarın etkisiyle 60 kilometreye kadar taşınabilir. Özellikle kapalı alanlarda, havalandırma sistemleri aracılığıyla da virüs yayılabilir. Bu nedenle, hasta bir hayvanın bulunduğu ortamda çalışanların, o ortamdan uzaklaşmadan önce belirli bir süre karantinada tutulması önerilmektedir. Hasta hayvanların salyası, idrarı, dışkısı, sütü ve hatta nefesiyle doğrudan temas yoluyla virüs bulaşabilir. Ayrıca, enfekte hayvanların bulunduğu alanlarda çalışan kişilerin elleri, ayakkabıları ve kıyafetleri de virüs taşıyabilir. Bu nedenle, kişisel hijyen ve biyogüvenlik önlemleri büyük önem taşır. İnsanlar, hasta hayvanlarla doğrudan temas ettiklerinde şap virüsünü taşıyabilirler. Yapılan bir çalışmada, 51 kişiden 35'inin burun boşluklarında virüs genetik materyali tespit edilmiştir. Ancak, bu taşıma genellikle geçicidir ve 24 saat içinde virüs kaybolmaktadır. Yine de, enfekte hayvanlarla teması takiben 72 saate kadar karantina önerilmektedir. Şap virüsü farklı yüzeylerde uzun süre canlı kalabilir. Saman ve yataklama malzemelerinde virüs 20 hafta kadar yaşayabilir. Kuru dışkıda, özellikle yaz aylarında yaklaşık 2 hafta, idrarda ise 39 gün boyunca canlı kalabilir. Toprakta virüs mevsime bağlı olarak 3 ila 28 gün arasında etkili olur. Ayrıca eldivenler, ayakkabılar, araçlar, yemlikler ve suluklar gibi hayvanların temas ettiği malzemelerde de virüs haftalarca canlı kalabilir. Bu nedenle, kirli ekipmanların ve malzemelerin temizlenmesi ve dezenfekte edilmesi hastalığın yayılmasını önlemek için çok önemlidir. Hasta hayvanların bulunduğu alanlarda, diğer sağlıklı hayvanlar da virüsü kapabilir. Özellikle yeni alınan hayvanlar, hastalığı farkında olmadan sürüye bulaştırabilir. Bu nedenle, yeni alınan hayvanların karantina altına alınması ve sağlık kontrollerinin yapılması gerekmektedir. Ayrıca, hayvan alım satımlarında Tarım ve Orman Bakanlığı'nın belirlediği kurallara dikkat edilmeli, hastalık görülmeyen yerlerden ve gerekli evraklarla işlemler gerçekleştirilmelidir.
Şap hastalığı tedavisi. Şap hastalığının kesin bir tedavisi yoktur. Virüs vücutta kaldığı sürece hastalık devam eder. Tedavi genellikle belirtileri hafifletmeye ve hayvanın rahatlamasına yöneliktir. Ateş ve ağrıyı azaltmak için veteriner hekimlerin önerdiği ilaçlar kullanılabilir, yaralar temiz tutulur ve hayvanın yem ve su alımı desteklenir. Eğer yaralara bağlı olarak ikincil bakteriyel enfeksiyonlar gelişirse, veteriner hekim uygun antibiyotik veya destekleyici tedavilerle bunları da tedavi eder. Ayrıca, hayvanların istirahat etmesi ve sürü içinde yayılmayı önlemek için izole edilmesi çok önemlidir. Şap hastalığının en etkili ve hayati öneme sahip koruma yöntemi düzenli aşılamadır. Şap aşısı, hayvanların bağışıklık sistemini güçlendirir ve hastalıkla karşılaştıklarında hızlı ve etkili bir savunma vermelerini sağlar. Üstelik gebelikteki hayvanlara da güvenle uygulanabilir. Düzenli aşılama, sürüdeki hastalık riskini büyük ölçüde azaltır. Aşılama sırasında hayvanların stres altında olmaması çok önemlidir. İşlem sakin bir ortamda, acele ettirilmeden ve mümkünse hayvan sahibi ile birlikte yapılmalıdır. Bu, hayvanın güven duygusunu artırır, stresten kaynaklanan bağışıklık zayıflamasını önler ve aşının etkinliğini yükseltir. Ancak yalnızca aşılama yetmez, biyogüvenlik ve hijyen önlemleri de şapla mücadelede kritik rol oynar. Ahırların düzenli olarak temizlenmesi ve dezenfekte edilmesi gerekir. Virüs, kirli yüzeylerde haftalarca canlı kalabildiğinden, yemlikler, suluklar ve kullanılan tüm malzemeler dezenfekte edilmelidir. Bunun için yaygın ve etkili yöntemlerden biri, 1 litre suya yaklaşık 20 ila 30 mililitre çamaşır suyu eklenerek hazırlanan dezenfektanla yüzeylerin silinmesi veya yıkanmasıdır. Ayrıca, ahır girişlerine ve zeminine haftada en az bir kez sönmüş kireç serpilmesi, hem virüs hem de diğer mikroorganizmaların yayılımını önler. Yeni alınan hayvanlar mutlaka 14 gün karantinada tutulmalı, hasta olanlar ise derhal izole edilmelidir. Çalışanların el yıkama, temiz kıyafet ve ayakkabı kullanma gibi hijyen kurallarına dikkat etmesi gerekir. Unutulmamalıdır ki, şap hastalığı çok hızlı yayılır ve büyük ekonomik kayıplara yol açabilir. Düzenli aşı, doğru hijyen ve etkili dezenfeksiyon uygulamaları, sürünüzü korumanın en güvenli yoludur. Hastalık şüphesi bulunan durumlarda, hastalığın yayılmasını önlemek için şu kurallara mutlaka uyulmalıdır: başka insanların ahırlarına gitmeyin ve kendi ahırınıza da kimseyi sokmayın. Ahırda kullandığınız kıyafetlerle başka yerlere gitmeyin, dışarıda giydiğiniz kıyafetlerle de ahıra girmeyin. Bu önlemler, hastalıkların çiftlikler arasında taşınmasını büyük ölçüde engeller. Unutulmamalıdır ki, şap hastalığı çok hızlı yayılır ve büyük ekonomik kayıplara yol açabilir. Düzenli aşı, doğru hijyen ve etkili dezenfeksiyon uygulamaları, sürünüzü korumanın en güvenli yoludur.